Hepinize merhaba. Bugün önemli bir video çekmek istiyorum. Aslında çok kısa, çok öz bir şekilde anlatacağım. Hemen geleyim. Turnuvalarla ilgili bir şey. Bu bir gün yedi saati var bu turnuvanın, fark ettiyseniz. Ee, K V K'ya da bir gün yedi saat var açıkçası. Bir gün sekiz saat var. Pardon, bir gün altı saat var. Özür diliyorum. Haberlerden bir gelelim. Şimdi Sevgililer Günü şampiyon eğitimine geldiğimiz zaman on dört Şubat Salı bizim saat e, zaman dilimimizle on iki otuzda bitiyor. Perşembe on iki otuzda başlamış, Salı on iki otuzda bitiyor. Bu da bize neyi getiriyor biliyor musunuz? Bu da bize bu turnuvalardan şampiyon eğitimi turnuvasına geldiğimiz zaman burada kitaplarla beraber burada puan kasabiliyoruz. Yani K V K zamanında, K V K yeni başlamışken yarım saat içerisinde siz buna bu görev, bu turnuva varken kitap basarsanız hem K V K'da efsanevi bastığınızı düşünelim üç bin, hem de bu turnuvada iki yüz alacaksınız ve ben sırf onun için bekletiyorum. Şu anda bundan sonra dört binin, dört binlik bir puan var benim şu an gelen kitaplarımda. Toparlayayım. Kitaplarımdan bana dört bin puan gelecek. Bu yüzden de beş yüz dört yüz elli puanı bekletiyorum. Çünkü bir yandan da zaten şampiyon kasıyorum. Sıkıntı olursa son anda toparlayacağım ve tam on binde duracağım. Çünkü on binden daha fazla devam etmenin bana hiçbir <laughs> faydası yok. Yani nadirlik tılsımı için kasmayacağım sonuçta. altı yüz yedi yüzde seksen cevhere bedel değil. Yani eşdeğer değil. O yüzden size tavsiyem, eğer e, basmadıysanız kitaplarınızı ve K V K'da basmayı düşünüyorsanız K V K saat on ikide geliyor ya, on ikide girin, K V K'dan beş dakika sonra tüm kitaplarınızı basın ve buradan puan alın. Ee, bunun için bir de şeye dikkat edin. Bunu muhtemelen karşınızdaki rakipler de biliyor ve bu turnuvada devam ediyorsanız ve siz kitaplarınızı bastıysanız muhtemelen arkanızdan gelen veya önünüzdeki adam kitaplarını henüz basmamış olabilir. Ee, bu <laughs> bence kötü bir karakter için enerjilerinizi, tüm kaynaklarınızı harcamayın. Alabiliyorsanız alın ama bence değmez. Haberiniz olsun. Bu da böyle ufak hızlı bir video olsun. Ee, bunu daha öncesinde Discord'da belirttim. Eğer böyle e, büyük olaylardan, yani sizin karakterinizi, hesabınızı şeklini değiştirecek olaylardan haberdar olmak istiyorsanız Discord'a gelin. Hem orada ben duyurular kanalında paylaşıyorum hem de e, yavaş yavaş büyümeye başladık. Siz de gelirseniz çok mutlu olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz.